Arkadaşlar merhaba, bugün ilk videomu çekiyorum. Hepinize merhaba. Arkadaşlar diğer videolarımızda daha güzel içerikler olacak ama bu videoda sadece oyun oynayacağım. O zaman inşallah beğenirsiniz. Devam edelim hemen. Arkadaşlar ilk videom diye bugün sadece oynayacağım yani. Diğer videolar daha güzel içerikler olacak arkadaşlar. Ya oyuna çok fena odaklandım biliyor musunuz? Arkadaşlar diğer oyunları da yapacağız. Mesela Supercell'in çıkardığı diğer oyunları da ya da başka oyunları da yapacağız arkadaşlar. Oynayacağız yani. Genellikle oyun videoları olacak. Söyleyeyim baştan. Öldüm ya. Ulan devam edelim. Arkadaşlar sorarsanız diye yeni oyuna girdim. Mega kutuyu açtım. Çok fena bir şey oldu arkadaşlar. Anlatayım. Mega kutudan yedi aldı. Ne çıktığını biliyor musunuz? Gitti bana Shelly'nin e, şey bu yıldız gücünü verdi. Ondan sonra gitti bir de bunu verdi. Çok gıcıyım şu an. Bayağıdır karakter çıkması için çok istiyorum. Supercell. Yani Supercell. Yani niye gıcık ediyorsun? Tamam o zaman devam edelim.
Burada bir susmuşum, özür dilerim. Devam edelim videoya o zaman.
Ee, şu hayatta yani şu Brawl Stars'ta en çok korktuğum şu Shelly'nin bir de böyle ultisi. En çok korktuğum şeylerden biri. Biri. Ay yanlış. Yenelim. Eksi iki aldık. Arkadaşlar şimdi kanalımı biraz ay yani Brawl Stars hesabımı biraz size tanıtayım diyorum. Burada hesabımdaki şeyler falan.
on bin kupam var şu anlık. El Primo on seviye, iki tane yıldız gücü var. Rütbe arkadaşlar yirmi iki rütbe şeyim var. İkisi, iki bir skinli. Ondan sonra e, El Primo'mda bir skinli.
Bu suskunluğumu sormayın, akşam akşam çok konuşuyorum ama.
E, Bunun sekiz seviye.
Devam edelim.
İki skin'i var onda. Leon'um Leon'um sekiz seviye. Aksesuarı var bir tane klon yansıtıcı. Leon düşmanların kafasını karıştırmak için iç, e, için kendi kopyasını oluşturur. Maç başına kullanılması üç. La, e, bunun da bir skin'i var. Darling'de e, bir skin'i var. yedi seviye arkadaşlar. Bunun da geri tem tem meli çeviricisi var. Bunun da bir skin'i var. Tıknaz değeri. Darling. Buraya sekiz bitinde bir skin'i var. Klasik biti kullanıyorum ben çoğunlukla. altı seviye. Bibi Bibi Bibim altı Bibim altı seviye. Hiçbir skin'i yok. Mort Mortis'im altıncı seviye. Bunun da skin'i yok. Rosa Rosa yedi seviye. Frank'im altı seviye. Onun da skin'i yok. Jin'im beş seviye. Piper'ım Piper'ımın iki skin'i var. Ay bir skin'i var zaten. Ee, şey dört seviye. Brom Brom skin'i yok. Ee, seviye beş. Jack'in Jack'i seviye dört skin'i yok. Rock e, şey Colt seviye altı. Bunun da iki skin'i var. Ben genellikle Rock, Rock Yıldızı Colt'u seçiyorum. Bu otuz elmastı galiba. Neredeydik? Rico'daydık. Rico'nun zaten biraz eski e, bir tane skin'i gelmişti. Eskiden olan bir skin'i gelmiş. Karakterin eski halinin ne skin'i geldi. Seviye yedi bu da.
Crow'um altı seviye. İki tane efsanevim var. on beş rütbe. Carl'ım altı seviye bu arada. Crow'umun skin'i yoktu. Carl'ın da yok. Ee, Dynamike'ım yedi seviye. Ayrıca bir tane skin'i var. Noel Baba Dynamike. Noel Baba Dynamike. Öğrenci Emzim ay, Emzim var. Sev, sev, seviye üç. Onun da bir sevi, e, skin'i var. Öğrenci Emz. Bom var. Skin'i yok. Seviye beş. on üç rütbe. Barley'im var. Akçaağaç Barley'im var. Bir skin'i var. Ay iki skin'i var. Üç skin'i var. Şu anda ben uçtum. Üç skin'i var. Ay, Barley'imin de altı seviye. Akçaağaç Barley, Büyücü Barley, altı Barley. Ben genellikle Akçaağaç Barley'i seviyorum çünkü genellikle iyi oluyor. altı seviye. Nanim var. Nanim üç seviye. on üç rütbe. Neredeyse yeni aldım Nani ama yeni değil. Yeni yeni. Saçma. Ben benim skin'i yok. Seviye seviye beş. Pokom Pokom skin'i yok. Seviye beş. Hızlı olmaya çalışıyorum. Video on dakika on dakika olacak da sizi görmek istemiyorum. Şey, Nita'nın bir skin'i var. Panda Nita seviye beş Nita'mda. Tekin skin'i yok. Seviye seviye üç. Bir bir skin'i yok ama bir ara almak istemiştim, elmasım yetmedi. Uğur böceği bir seviye dört. Penny benim seviye altı skin'i yok. Jesse Jesse'nin Jesse seviye beş. Kırmızı ejderha Jesse var. Bir de yazlıkçı Jesse var. İki skin'i var bunda. Başka karakterim yok. Çıkmak üzere olan karakterlerim de bunun. Arkadaşlar inşallah videomu sevmişsinizdir ve görüşürüz.